Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfur, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kargoda çok kısa sürede büyük paralar kasma taktiği vereceğim arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza bir abone olup like atarsınız arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Videolardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bir tane modifiye merkezi buluyorsunuz. Ben bir tane buldum. Sonra bir gidelim. İnternetinizi açmanız lazım ama tabii ki de. Kuyuya bağlanmanız lazım ya da normal odaya. Gördüğünüz gibi aşağıda bir video işareti var. Ona tıklıyorsunuz. 2000 TL karşılığında video izliyorsunuz arkadaşlar. Videolar genelde 15 saniyelik oluyor %90. 30 saniyelik gelebilir arada, bilmiyorum. <clears throat> Şu video bitsin mi? 2000 TL kazandınız. Evet arkadaşlar, şimdi 2000 TL kazandık. Buradan geri çekiliyorsunuz böyle. Bir daha basalım gaza. Ve bir daha video işareti geldi. Arkadaşlar bunun sınırı 20.000 TL. 20.000 TL'den sonra çıkmıyor bu işaret. 20 TL'den sonra da oyunu kapatıp açıyorsunuz. Hep oyunu kapatıp açıyorsunuz. Ve yine geliyor o video işareti, merak etmeyin. Bunu 2-3 kere öyle yapabiliyorsunuz. Sonra 3 kereden sonra filan daha olmuyor yani. 1-2 saat sonra yine tekrar deneyin, yine olacaktır ama. Yani yaklaşık olarak 70-80 bin kasabilirsin böyle tekte. Ondan sonra 200 saat sonra bir daha girip yine 70-80 bin kere kazanabilirsiniz. Yani günde çok uğraşsanız yani 400 bin 500 bin TL kazanabilirsiniz buradan. Fazla zaman harcamadan. Yani bence güzel bir taktik. Mutlaka deneyin derim. Bayağı kazandırıyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.